Selamlar. Bugün Berk'le birlikteyiz. İngiltere'de dil eğitimini tercih ettik. 4. ayımızda tamamladık. Birçok öğrenci Türkiye'den geldiğinde aslında kafasında hep şununla geliyor. İşte pound, TL kur bazında birazcık farklı. Hakikaten belli başlı maliyetlere katlanacağız ama Londra'da yaşam giderleri ne kadar oluyor, marketler ne kadar, yeme içme ne kadar, böyle genel olarak birazcık masrafları da konuşalım istiyorum. Genel olarak mesela aslında ben senin evde yemek yapmadığını bildiğim için <laughs> bunu söyleyeceğim. Marketi çok konuşabilir miyiz bilmiyorum ama market fiyatları mesela 3 aşağı 5 yukarı nasıldır desem.
Ya Türkiye'den geldiğiniz zaman birim açısından düşünürseniz fiyatlar böyle gayet iyi aslında. Ama ben geleli 4 ay oldu. Burada da birazcık zam vurdu doğal olarak. Market fiyatlarına dediğiniz gibi çok hakim değilim ne yazık ki. Ama market giderleri dışında ben kendim dışarıdan yemek yiyorum. Kira dışında ulaşım artı yeme içme masraflarım benim için şu an minimum 600 pound tutuyor aylık. Üstüne de çıkabiliyor tabii.
Ya şimdi her gün dışarıdan yediğimiz noktada ki ben belki özellikle şunu söylemem gerekiyor. <laughs> Bayağı takıldıklarını bildiğim <laughs> için güzel yerlere de gidiyorlar bu arada. Hani şey aklınızda şey olmasın.
Evet.
Hani ne bileyim öğrenci kafasıyla gidiyorum. Döner yiyip dönmüyorlar.
Ay, yok. <laughs> İyiyiz. <laughs>
Yani bayağı Londra'da hakikaten güzel yerlere gidiyorlar. Bence 600 çok uygun geldi bana şu an. <laughs> Birazcık <laughs> ekonomik gibi geldi.
Ya minimum 600 dedim. <laughs> İşte aydan aya değişiyor.
Evet, aslında yani burada mesela en basitinden şöyle söyleyeyim. Şu anda Lavaza'dayız. İçtiğimiz bir kahve yani bayağı experience olacak bir kahve. Normalde Starbucks kahveleri 2 pound, 3 pound'a mal oluyor.
Tabii evet.
Burada mesela 6 pound. Ve hani gerçekten düşündüğümüz zaman Türk lirasına çevirsek bile aslında aynı dengeyi kurmayabiliyor bazen, değil mi?
Ya gerçekten 20 küsür kurlara rağmen bazen burada yediğimiz içtiğimiz şeyler Türkiye'den daha ucuz olabiliyor. Yani özellikle işte barlardaki fiyatlar benim çok şaşırttı geldiğimden itibaren. Çünkü Türkiye'deki fiyatları biliyorum. Buraya geldim burada biliyorum. Hani çarpmama rağmen 22 ile bazen daha ucuza yediğim içtiğim olabiliyor.
Maalesef Türkiye'deki fiyatlar inanılmaz arttığı için burada da her şey iki katına çıktı. Ama bir öğrencimle onu konuşuyorduk geçenlerde. Şimdi mesela eskiden kruvasan 50 penny, yani hani 50 penny'e alabileceğiniz bir şey şu anda 1,5 pound alıyoruz. Yani 3 katına çıkmış olmasına rağmen aslında çok pahalı olmamaya başladı. Yani hani onu söyleyebilirim.
Kesinlikle.
Peki mesela barlardaki yeme içme nasıl? Ne kadara mal oluyor desem.
Lokasyonuna göre çok değişiyor.
Bak bak. <laughs> Soho'dayız diyelim.
Ya işte Soho'da
<laughs> Zorlayacak sizi şu an.
Ya soda bira içmek istiyorsanız yanılmıyorsam böyle minimum 6 5-6 pound falan vermeniz gerekiyor ama benim yaşadığım yerde ben biraz daha kuzeydeyim, Pinner'dayım. Ben 3 pound'a falan içebiliyorum yani. İki katı fark ediyor. Burası yanılmıyorsam en popüler yerlerinden, en iyi yerlerinden biri Londra'nın. Yarı yarıya fark ediyor diyebilirim. Biraz daha kırsal kesimde merkez.
Peki bu yolculuk maliyetleri yani 3 aşağı 5 yukarı aslında mesela biraz daha uzakta olduğumuz için hem otobüse biniyoruz hem metroya biniyoruz. Ama bunları dahil ettiğimizde bile totalde minimum 600 dedik. Yol masrafları yaklaşık olarak ne kadar tutuyor desem?
Yol masrafları ben bazen yürüdüğüm için değişiyor ama günlük ortalama olarak 10-12 pound arası oluyor.
Evet, aslında İngiltere'de en pahalı şeylerden birisi. Londra özelinde söyleyebilirim, ulaşım diyebiliriz sanki.
Evet.
O yüzden
Ama bir de ben biraz hani iki kere otobüse biniyorum, iki kere de trene biniyorum. O yüzden biraz bu kadar fazla. Yani benim kadar uzakta oturmuyorsanız bu kadar fiyatlar olmaz.
tabii ama o tarafa gittiğimiz zaman da sanki kiralar bir tık daha ekonomik oluyor.
Evet.
Aylık kiramız ne kadar?
Ben şu an 600 pound veriyorum.
Şey gibi oldu, buradan güldüler, gösterelim Allah aşkına. <laughs> Bizi trollüyorlar. <laughs> Hani o zaman evini görelim falan <laughs> deyip hemen eve geçeceğiz. <laughs> 600 pound. Güzel. Yani Londra'dasınız ve hakikaten bence Avrupa'nın başkentindesiniz. O yüzden 600 pound gibi bir kira çok uygun oluyor. Günün sonunda 600 pound kiraya verdik. Dışarıdan yiyoruz, içiyoruz. Ulaşımla birlikte 600 ona verdiğimizde totalde 1200 pound'a aslında her şey dahil mal etmiş oluyoruz. Dolayısıyla birazcık böyle düşündüğümüz zaman her şey, bütün giderler Türkiye ile kıyaslandığında çok farklı bir deneyim ve çok farklı şeyler yaşıyorsunuz. Bu arada şunu hakikaten tekrar söylemek istiyorum. Berk bizim istisna öğrencilerimizden bir tanesi. Birazcık ekonomik takılmıyoruz. Sürekli <laughs> geziyoruz da <laughs> yanlış olmayacaktır sanki.
Ya tabii ya çok da bir uzun süreliğine gelmediğimiz için olabildiğince tecrübe edinmeye çalışıyoruz yani. <laughs> Ben teşekkür ederim.
<laughs> Süper, teşekkür ediyorum.